Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Eğer buzdolaplarınız şuralardan alttan su kaçırıyorsa bakın neden oluyormuş. Hemen şöyle açıyorum. Bu arada hem de siliyorum olsun. Bakın böyle çubuğu var. Buna ıslak mendili hemen sarıyorum. Bu tıkalı su gider yerini güzelce açıyorum. Belki sizlerin başka yerlerde de olabilir dolaplarınızın. Böyle bakın bakalım, su kaçıran dolaplarınız su kaçırıyorsa sizler de böyle temizleyebilir. Buzdolabınızı arızadan kurtarabilirsiniz. Akşamdan fişini çektim, temizledim. Gördüğünüz gibi buralarda hiç su yok. Su gider yerini temizledim. Buradan gidiyor artık su. Bir de şöyle parmağımla uğraşayım bakalım. Burası nasılmış ki ya? Bayağı da kirli de ya. İyice temizleyeyim. Dıştan silip bırakıyorduk. Ta ki böyle arıza verene kadar. Bakın nasıl kiri çıkıyor. Ben güzelce temizleyeyim burayı. Arızadan kurtardık buzdolabımızı. Sizler de böyle buzdolabınız su kaçırıyorsa böyle bakın bakalım, böyle yerlerinde temizleyin. Su dışına akmıyor gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Daha güzel videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıklı, mutlu kalın. Beğeni yapmayı unutmayın. Bakın gördüğünüz gibi su buradan akıp gidiyor, şu yukarıdan damlayan sular. Temizledikten sonra buzdolabımız su taşırmadı. Gördüğünüz gibi artık güzelce yerleştiriyorum. Kanalıma abone olmanızı, beğeni yapıp güzel fikirlerinizi, yorumlarınızı rica ediyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı, mutlu kalın. Hoşça kalın.